Othello, soylu bir Mağripli.
Bir Mağripli.
Bir Mağripli, evet, Mağripli.
Marsık gibi yani. Gece feneri gibi. Teni saman sarısı kömür karasında demek.
Venedikli olmayan herkese Mağripli der böyleler.
Sonra senin gibi kurum karası bir adamı kucağına kaçar bilir.
Diyelim ki söyledikleriniz doğru. Kendimi savunmam için nereye gitmemi istiyorsunuz?
Kanun uygun zamanı seçip mahkeme toplanıp seni hesap vermeye çağırıncaya kadar hapse.
Ya olur dersem? Devletin birdenbire çıkan acil bir işi için ta oralardan habercilerini gönderen Düka bundan ne derece memnun olur sizce?
Ne? Düka meclisi mi topladı? Gecenin bu vaktinde. Ee, gerçi benimki boş bir dava değil. İster Düka, ister senato üyelerinden herhangi bir arkadaşım bana yapılan bu haksızlığı kendine yapılmış saymasın mümkün değil.
Hareket düzenimiz Gülüm Pekcan. Müzik bestecimiz Kemal Günüç. Yönetmen yardımcımız Burcu Özcan. Aynı zamanda oyunumuzu uyarladı, ışıklarını yaptı, dekorunu kurdu, sahnemizin, Çankaya sahnemizin her şeyi oldu. Yazdan beri çok emek harcadı. İsmail Suat Öztürk. Aynı zamanda e, Türkiye'de de oyunlarımızı da çeviren bir ilk önce Orhan Buryan'a buradan bir alkış tanıyor. William Shakespeare'e de bir alkış gönderelim. Ee, bizim kostümlerimizi, bu güzel kostümleri yaratan Sevgi Türkay'a bir alkış istiyorum. Yönetmenimiz Nermin Uğur.
Çok teşekkür ederim. Çok heyecanlandım. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Ee, ben genelde oynadığım ya da yönettiğim oyunları çok sevdiğim kişilere armağan ediyorum. Bu da genelde hep abim Erdal oluyor. Sizin aranızda değil ama buralarda bir yerde. Bir de ama bu oyunda bugün ben bu oyunu onun çok sevdiği, onu da çok seven ve benim çok çok sevdiğim birisine armağan etmek istiyorum. O burada. Gürkan Akyüz. kırk iki yıl sonra sana bana inandığın ve desteklediğin için çok teşekkür ediyorum Gürkan Akyüz.
Ee, e, sanat ve sanat yapmak, e, sanat üretmek giderek zorlaşıyor malum. E, sanatın desteklenmeye ihtiyacı var ve kimi zaman sanatı sanat gibi destekleyen destekçiler bulmak maalesef çok zorlaşıyor. Bizim bir destekçimiz var bu oyunda ve e, gerçekten sanatı sanat gibi destekliyor. O yüzden e, içimiz çok rahat bir şekilde sahneye çıktık. Bugüne kadar da e, verdiği desteklerden hem man- ma- manevi hem maddi verdiği desteklerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Hah, e, baktım bir. E, e, Elektroland'e çok teşekkür ediyoruz.
Çok güzel bir ödül aldım. Biz savunma sanayi firmasıyız. Ama sanat olmadan savunmanın da bir anlamı olmuyor. Yago nerelerde? Yaver. <laughs> Arkanı kolla. Yago yoksa ortada dikkat et kendine. Tamam, sağlamdayız. Geldiğiniz için teşekkür ederiz tüm dostlara. Sağ olun inşallah.